Otizm keşfedilmeyi bekleyen kocaman bir dünyadır.
Otizmli bir çocuk seni yok saymıyor, sadece onun dünyasına girmeni bekliyor.
Otizm bir eksiklik değil, farklılıktır. Sadece hisset, çünkü hissetmek fark etmektir.
Otizm hassas olmaktır.
Otizm bulaşıcı değildir ama gülümsemek bulaşıcıdır.
Onları onlarla hissetmek fark etmektir.
Otizm, nörogelişimsel bir bozukluktur. Çocuğunuz göz teması kuramıyorsa, ismi söylendiğinde dönüp bakmıyorsa, takıntılı davranışlar sergiliyorsa, dönen nesnelere aşırı ilgi duyuyorsa otizmli olabilir.
Unutmayın, otizmin tek tedavisi erken.